Allah-u Teala'nın rahmeti, mağfireti, bereketi, hidayeti bizler üzerine olsun. Cuma günümüz hayırlara vesile olsun kardeşlerim. Bir iki hususu dile getirmek istiyorum. Allah-u Teala'nın üzerimizdeki nimetlerden sayacak olursak, yürüyebilmek, konuşabilmek, akledebilmek, bunlar Allah-u Teala'nın bizlere bahşettiği nimetlerden sadece birkaçı. Şehrimizde, köyümüzde, mahallemizde bedensel veyahut zihinsel engelli kardeşlerimiz vardır. Onlar bizim için, şehrimiz için bir emanet ve bizim için bir nimettir. Nimet oluşu onlara bakıp ibret alıp ne kadar büyük nimetlere sahip olduğumuzu tefekkür etmemiz için bir vesile. Aynı şekilde onlara güzel davrandığımız zaman, onları hoş karşıladığımız zaman, onlara yaptığımız bir iyilik belki de bizim Allah'ın rızasını kazanmamıza vesile olabilir. Veyahut aynı şekilde onlara hor davranmamız, onlara kötü davranmamız belki de Allah'ın gazabını hak etmemize vesile olabilir. Allah'ın rahmetinin ve gazabının nerede olduğunu biz bilemeyiz. Bir kulun gönlünü kazanmada olabilir. Yaptığın birisine yapmış olduğun bir kötülükten da dolayı olabilir. Onun için biz hep herkese karşı iyi olmaya çalışalım. İyi davranmaya çalışalım. Değerli kardeşlerim, onlara kötü davranmamız, onun Allah'ın gazabını kazanmamıza vesile olur. Hepimiz şunu düşünmemiz lazım. Bizler birer engelli adayız. Ben, çocuğum, torunum, herkes engelli olmaya adaydır. Yaşadığım bir kaza sonucu olabilir bu. Bedensel veya zihinsel engelli durumuna düşebiliriz. Veyahut aynı şekilde oturduğumuz yerde beynimize pıhtı atması derecesine göre, zihinsel derecesine göre bedensel özürlü hale gelebiliriz. Engelli haline gelebiliriz. Bizim hiçbir şeye garantimiz yok. Bülbül gibi şakıyan şu dilimiz yaşadığımız bir sıkıntıdan dolayı dönmez hale gelir, konuşamaz hale gelebiliriz. O yürüdüğümüz ayaklarımız tutmaz hale gelebilir. Duyduğun, gördüğün göz, işittiğin kulak artık iş görmez hale gelebilir. Hepimiz birer engelli adayız. Hepimizin başına, kimin başına ne geleceğini Allah'tan başka kimse bilemez. Onun için biz o engelli kardeşlerimize sahip çıkalım. Allah'ın rahmetinin belki de onlara yaptığımız iyilikte olduğunu hatırımızdan çıkarmayalım. Onların yapmış olduğu bazı hareketler, bazı işler bize ters gelebilir. Ancak biz bir düşünmeliyiz ki, bilmeliyiz ki bu kardeşlerimiz biraz, birer engelli. Kimse kendisinin engelli olmasını istemez. Kimse kendisinin engelli olmasını istemez. Ama Allahu Teala herkesi farklı şekilde imtihan ediyor. Biz kısa süreliğine şehrimizde, köyümüzde kısa süreliğine onlara sabredemezken, onlara karşı sabır göstermez iken, onlara aileleri bakıyor. Onlara gecesini, gündüzünü, yıllarını onunla beraber geçiriyorlar. Rabbim o kardeşlerimizin yardımcısı olsun. Onlara sabır diliyorum, sabretmelerini tavsiye ediyorum Allah için. Onlar belki de onlara baktıkları sürece, baktıklarından dolayı, sabrettiklerinden dolayı onlar onun vesilesiyle cenneti kazanmalarına vesile olabilir. Onun için biz halimize şükredelim. Etrafımızdaki bu kardeşlerimizin bizim için birer değer olduğunu aklımızdan çıkarmayalım. Hani amiyane tabirle o insanlara deli diyorlar. Onların derecesini, Allah katındaki derecesini bizler bilemeyiz. Bize ters geldiği zaman biz hemen deli tabirini hemen kolay bir şekilde yapıştırabiliyoruz insanlara. Bunu hemen yaftalayabiliyoruz. Ama kesinlikle kimseyi kardeşlerimiz aşağı görmeyelim, hor görmeyelim. Onun için Allah için iyi olalım herkese karşı. Şu akıllıdır, şu delidir, şu varlıklıdır, şu fakirdir, şu ihtiyaç, şu ihtiyaç sahibidir. Kimsenin arasında fark gözetmeksizin herkese karşı iyi olalım Allah için. İyiliği, iyilik yaptığımız müddetçe, iyi olduğumuz müddetçe inşallah kazananlardan olacağız inşallah. Evet, Allahu Teala bizleri kendine kul, Habibi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hakim manet ümmet eylesin inşallah. Allah o kardeşlerimizin ailelerinin yardımcısı olsun. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun.